Merhaba çocuklar. Bu derste size fabl konusunu anlatacağım. Açıklamada da yazdığı gibi ders Türkçe 5. sınıf, konu fabl. Fabl ne demek diye sorarsam hemen hepinizin doğru cevap vereceğini tahmin ediyorum. Çünkü sınıfta da bununla ilgili konular işlediğimizde, metin türlerini işlediğimizde hemen hemen hepinizin en iyi bildiği konulardan biriydi fabl. Çizgi film izliyorsunuz değil mi çocuklar? Çok da seviyorsunuz. O çizgi filmlerin çoğu, özellikle konusu hayvan olan çizgi filmlerin çoğu fable'dır işte. Mesela karga ile tilki bir fable'dır. İki inatçı keçi bir fable'dır. O zaman fabl ne demek? Fabl konusu ve kahramanları hayvanlar olan hikayelerdir. Masallara çok benzerler, olağanüstü öğeler vardır. Ancak masaldan farklı yönleri de vardır. Peki fabl ne demektir? Kısaca fabllardan bahsedecek olursak, insan dışındaki varlıkların, çoğunlukla hayvanlar, kişileştirilmesi ve konuşturulmasıyla yazılan öğüt verici hikayelerdir. Fabllar öğüt verici hikayelerdir. Çok eski yüzyıllardan beri kullanılır. İnsanlara öğüt vermek için, çocuklara öğüt vermek için, ders vermek için fabllar kullanılır. Fabllar öğretici eserlerdir. Yani bir ders vermeyi amaç eder. Kişileştirme sanatı, yani teşhis sanatı, bir de intak, konuşturma sanatını kullanırlar. Hem şiir şeklinde hem de düz yazı şeklinde yazılabilir fabllar. Fabllarda insanlara ahlak dersi vermek amaç edilir. Fablda giriş, gelişme ve sonuç, yani serim, düğüm, çözüm ve öğüt bölümleri olur. Yani normal bir yazıdan farklı olarak, hatta masaldan da farklı olarak öğüt bölümü mesela. Fablın sonunda bir kıssadan hisse mutlaka vardır. Ahlaki bir ders, ibret alınacak bir ders, bir hayat dersi muhakkak vardır. Kısa hikayelerden olan ve çocukların ilgisini çeken fabllar günümüzde de eğitimde çok fazla kullanılıyor. Ve günümüzde nasıl kullanılıyor? Çizgi film olarak değil mi çocuklar? Bu türün ilk örneğini Beydeba'nın Kelile ve Dimne isimli eserinde görüyoruz. Başka bir zaman size Kelile ve Dimne hakkında bilgi verebilirim. Ama şu an için dersimizin kısa olması için onu geçiyoruz. Batı edebiyatında La Fontaine var. 17. yüzyılda yaşamış ve günümüzde de yine çok sayıda tabii fabl yazan yazarlar var. Şiir şeklinde veya düz yazı şeklinde.
Yine Ezop masalları var. Az önce iki inatçı keçi dedim ya, mesela o bir Ezop masalıdır. Ezop masalları diyoruz ama aslında fabl bunlar ekseriyetle. Bir de edebiyatımızda Şeyhi'nin Harname isimli bir fabl türünde çok önemli bir eseri var. Bu eserler hakkında detaylı bilgileri başka bir zaman size verebilirim veya bunlardan bazı bölümleri okuyabiliriz. Şu anda size mesela Ezop masallarındaki fabllardan biri olan iki inatçı keçiyi isterseniz kısaca okumaya çalışayım. Bunu zaten siz şarkı olarak da çok duymuşsunuzdur. Her tarafta vardır. YouTube'dan falan çok rahat bulabilirsiniz. İki inatçı keçiyi. Bir köprünün ortasında rastlaşmış iki keçi. Hep inatçılıkmış meğer bu keçilerin suçu. Büyük keçi demiş, yol ver, önce ben geçeceğim. Küçük keçi demiş, eğer verirsem öleceğim. İnadından ölecek. Tam köprünün ortasında toslaşmış iki keçi, ikisi de suya düşmüş. Bunu görenler şaşmış. Keçilerin inatçısı suya düşer, boğulur. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. İşte böyle arkadaşlar. İşin aslı şöyleymiş. Bir köylünün iki inatçı keçisi varmış. O kadar inatçılarmış ki biri diğerinin yaptığı şeylerin tam tersini yaparmış. Öyle ki birisi otlamak için köylünün evlerinin kenarından akan derenin karşı tarafına geçse o mutlaka bu tarafı tercih edermiş. Yine bir gün kırlarda otlamaya gitmişler. Her taraf yemyeşil, taptaze çimenlerle doluymuş. Keçiler otlaya otlaya ırmağın kenarına kadar gelmişler. Keçilerden birisi ırmağın bir yakasında, diğeri öbür yakasında otlamaktaymış. İkisi de derenin karşı tarafından otlamak istemişler. Ve ikisi de ırmağın üzerindeki köprünün tam ortasında karşı karşıya gelmişler. İki keçi köprüde burun buruna gelmişler. Keçilerden biri yol istemiş. Çabuk yol ver bana, karşıya geçeceğim. Diğer keçi yol vermeye yanaşmamış. Önce ben geldim, sen bana yol ver. Keçilerin ikisi de inatçı mı inatçı. Köprüde kafa kafaya toslaşmışlar. İkisi de kavga etmekten yorgun düşmüş. Bir tos, bir tos daha, bir tos daha, bir tos daha, bir tos daha derken keçilerin ikisi birden dengesini kaybedip ırmağa düşmüşler. İki keçi ırmakta bata çıka sürüklenmeye başlamışlar. Tam boğulmak üzerelermiş. İşte bu sırada yaptıkları hatayı anlamışlar ve son sözleri şöyle olmuş. Keşke ikimiz de bu kadar inatçı olmasaydık demişler.
Evet, demek ki sorunlarımızı çözerken o kadar inatçı olmamalıyız. İşte Ezop masallarında geçen fabllardan biri çocuklar. Daha sonra kendi yazdığım fabllar da var. İkinci kitabım bir masal kitabı olacak inşallah. Masal kitabımda olacak fabllardan da size bir iki örnek okuyacağım. Ama dediğim gibi dersimizin zamanını kısa tutmaya çalışıyoruz. Bu sebeple onlardan size şimdilik okumak istemiyorum. Fabl ne demekmiş o zaman? Hayvanlar, konusu hayvanlar olan ama asıl amacı insanlara öğüt vermek olan hikayelerdir. Eski yüzyıllardan günümüze kadar mesela Ezop milattan önce 4. yüzyılda, yani günümüzden yaklaşık 2400-2500 yıl önce yaşamış Ezop. Yine Beydeba yine çok eski zamanlarda. Kelile ve Dimne önemli bir eser. O dönemin insanlarına, yöneticilerine ders vermek amacıyla kaleme almış. Aynı şekilde La Fontaine masalları yine 17. yüzyılda yaşamış. Daha sonradan mesela Orhan Veli, Nurullah Ataç, mesela Orhan Veli şiir şeklinde bunlar da masalları, fablları bir şekilde şiir şeklinde fabl yazmışlar, anlatmışlar. Edebiyatımızda çokça örnekleri var. O zaman tekrar ediyoruz, toparlıyoruz. Fabl ne demek? Hayvanların konuşturulduğu hikayeler, masallar. Amacı ne fablın? Bize ders vermek, öğüt vermek, insanlara öğüt vermek. Mesela az önce okuduğumuz fablda ne ders çıkarıyoruz? Ne ders çıkarıyoruz? İnatçı olmamalıyız değil mi? Yani dünyadaki her şey aslında hepimize yeter. Sırayla, bölüşerek, paylaşarak, anlaşarak, inadın kimseye faydası yok. Bak iki keçi de ne oldu? Suya düştü. İnat edersek, kavga edersek herkes zararlı çıkar. Önemli olan beraber yaşam kurallarına uymak. İnsanlara bir öğüt veriyor değil mi bu fabl? Bir de not almanız için size küçük bir hazırlık yaptım. Fabl ne demek? Şöyle acaba görünüyor mu? Şöyle yapayım. Sabitleyeyim bir de. Fabl. Gördüğünüz gibi burada bir de fabl unsurları. Evet, videoyu durdurup bunları not alabilirsiniz. Fabl dersimizde bu kadar. Başka derslerde görüşmek üzere.
Kahve içiyorum.